Evet arkadaşlar, yeni karar ve düzenleme sonrası U dönüşümüz değişti. U dönüşümüz değiştiği için, U dönüş alanımız değiştiği için yeni eğitim kısa videosu çekiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi düz başlangıç ve ters başlangıç diye güzergahta e, gidiş yönlerimiz var. Diyelim ki ters güzergahtan kalktınız ya da yoldan geldiniz, aynı yerden geçeceksiniz. Önce yol, yola çıktıysanız gelirken buradan geçeceksiniz. Buradan geçerken ilk önce buradan geçtik, gidiyoruz. Burada ilk önce yirmi beş metre yapıyorduk. Fakat şimdi ilk önce e, U dönüşüne dönmemiz lazım. Sağ sinyali verdik. Sağdaki kahvaltı evinin yanından içeriye gireceğiz. Mahalle arasına girdiğimiz için, dar yola girdiğimiz için sağ ayna kontrolü, sağ cam kontrolünü iyi yapın. Bu mahalleye girerken sakince girin. Sağa sola gördüğünüz gibi araç bırakılıyor. Karşıdan da gelenler var. Sivil araçlar geliyor. O yüzden tedbirli girin. Sakince gidiyoruz. Birinci vitesteyseniz ikiye alabilirsiniz bu arada. Burada ayrıyeten e, Düzce Belediyesi'nin binasında Çocuk Üniversitesi olduğu için biraz kalabalık olabiliyor. Kalabalık saatleri olabiliyor. Dikkatli olacağız. Burada iki ile giderken kasise geliyoruz. Kasise gelirken debriyaja basın. Alın vitesinizi bire. U dönüşünde sıra olabileceği için bire aldıktan sonra yavaşça dönüyorsunuz. Sağ sinyalle beraber döndük. Gördüğünüz gibi U dönüş alanlarımızı gördük sol tarafta. Şimdi U dönüş alanının üç tane oldu. Hangisi boşsa ona gireceğiz. Girebilmemiz için mümkün olduğunca sağdaki yola yanaşık bir vaziyette gidin. Sol sinyaliniz açık kalsın. Geniş açıyla alanda durup bekleyin. Hangisi boşalırsa o şekilde gireceğiz arkadaşlar. Şimdi mesela ikincisi boşaldı bizde. Sol sinyali verdik. Sadece debriyajla arkadaşlar. Debriyaj kontrolüyle, gaz yok. Döndük. Alana giriş için sakince debriyaja bastık. Seri giderse debriyaja basın. Hızını azaltın. Şimdi ilk önce yapmamız gereken burada sağdaki dubalara yakın gitmek. Sağdaki dubalara yakın giderken değmeyecek şekilde yakın gidiyoruz. Yakın giderken nerede duracağım hocam? Öndeki tahta kaybolduğunda duracağım arkadaşlar. Camın önündeki, aracın önündeki tahta kayboldu, durdum. Sol sinyali verdim. Tam sol yaptım. Şimdi debriyajla yavaş yavaş U dönüşü için ilerliyorum. U dönüşünü yavaşça yapıyorum. Peki nereye kadar gideceğim?
Dönüş için durduğunuzda, şimdi şu telefonu bir alayım müsaadenizle. Dönüş için durduğunuzda sol sinyal verirken göreceksiniz soldaki tahta sol sinyalle geldiğinizde aynanın alt hizasında olduğunda duracaksınız arkadaşlar. Bu şekilde durduğunuzda dışarıdan nasıl görünüyor, ne kadar mesafe var bir bakalım. Dediğim gibi aynanın alt hizasında durduğumuzda şu şekilde önde çok güzel bir boşluğumuz kalıyor. Hafif oldu ki kaçırdınız, tehlikeye girmeden durabilirsiniz. Peki ön camdan öndeki tahta kaybolduğunda durursak ne kadar boşluğumuz kalıyor? Şöyle dönüşte bize sıkıntıya sokmayacak kadar boşluğumuz kalıyor arkadaşlar. O yüzden her aracın, aracın ölçüsü farklı olduğu için bizim araç Renault Clio, her aracın ölçüsü farklı olduğu için hocanızın verdiği ölçülere riayet ediniz. Şimdi içeriye geçelim. Geri gelişi nasıl yapıyoruz bir görelim. Evet. Gördük. Geriye aldık. Tam sağ yaptık arkadaşlar. Geri geliyoruz. Nereye kadar geri geliyoruz? Sol kapıdaki dubayı kapının ortasında görünceye kadar geri geliyoruz arkadaşlar. Sensör sesini de dinleyin. Aracın ölçüsüne göre sıkıntı yaşamayın. Renault Clio'da, yani bizim araçta ki ölçüyü göstermek için tam sağ geri gelirken soldaki duba kapının ortasında, yani kendinize şu kapı kolundan bir hiza alın ve U dönüşündeki bu dubayı solda görün. Gördük. Çıkarken durmuştuk zaten. Tam sol yaptık. Tam sol yaptık. Sol sinyali verdik. Bire aldık. Debriyajla yavaş yavaş çıkın arkadaşlar. üç alanımız olduğu için sağdan, sağdaki ve soldaki alandan çıkan arkadaşlarla karşılaşmadan, tehlike oluşturmadan çıkmamız lazım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çıktım. Çıkar çıkmaz sağ sinyali verdim. Alanım boşsa sağ sinyalle beraber girdiğim yönden tekrar çıkacağım. Çıktım. Şimdi buradan gidişte yirmi beş metreye giriyorum arkadaşlar. Sola döneceğimiz için sinyalimiz açık. Sola dönerken geniş açıyla dönüyoruz. Yola baktık, gelen giden yoksa sınavda yoğunluk olabilir, o yüzden dikkatli olun. Sola genişçe döndük. Şeridi ortaladık. Yolumuza devam ediyoruz. Burada alanınız boşsa, tehlike yoksa ikiye alın. Ama mahalle aranız arasında olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Tehlike varsa, sıkıntı varsa, önünüzde sınav aracı varsa bir de gidebilirsiniz.
Şimdi buradan ana yola çıkacağız. Yani artık yirmi beş metre alanına döneceğimiz için keskin dönüş olacak. Ana yol işlek bir yol olduğu için karşıdan da gelenler olabilir gördüğünüz gibi. Bire alalım, garanti olsun. Debriyajla yavaşça akıtıyoruz. Ana yolu sol tarafı kontrol ediyoruz, gelen var mı diye. Sağ sinyalle beraber tamamen sağa döndük. <coughs> yirmi beş metre alanımız dört taneydi biliyorsunuz arkadaşlar. yirmi beş metre alanımız boşsa hizaladığımızı gördük. Verdik gazımızı hafifçe. Eğer ki yirmi beş metre alanı burada yapılacaksa çizginin bitiminde ani frenle durduk. Aldık vitesimizi geri. Aynaları kontrol ettik çizgiyle taş arasını kontrol ettik. Önceki yirmi beş metre eğitim videolarını izlersiniz arkadaşlar. Debriyajla yavaş yavaş geri geliyorum. Ayna kontrolüyle gelin, yukarıdaki aynalarla özellikle. Gelin. Taşa yanaşırsanız hafif sola kırın. Tekrar geri toplayın. Sola yanaşırsanız sarı çizgiye sağa kırın. Hafif geri toplayın. Mümkün olduğunca aracı ortalı getirin. Yukarıki aynadaki sarı çizgi kaybolduktan sonra debriyaj frenle durun arkadaşlar. Çıkarken mutlaka omuz bakışı ve ayna kontrolü yapın. Arkadan araç gelirken yirmi beş metreden çıkış hamlesi yapmak tehlike oluşturduğu için, trafik tehlikesi oluşturduğu için kalma hatasıdır. Arkaya baktım. Sol sinyalimi verdim. Ayna kontrolüyle beraber çizginin ortasından ya da sonundan çıktım. Yolum müsaitse isterseniz ikiye de alabilirsiniz. Ya da müsait değilse önünüzde sınav araçları ya da trafiğiniz yoğunsa hafif hafif aracı bağırtmadan birle de gidebilirsiniz. yirmi beş metreden çıktıktan sonra sarı binadan parklar için sola döneceğiz. Sol sinyalimizi verdik. Yerdeki kesik çizgilerden mutlaka trafiğimizde uygunsa arkamıza da baktık, önümüzü de kontrol ettik. Gazdan ayağımızı çektik. Döndük. Sarı binalardan girdik. Artık paralel parka doğru gidiyoruz. Her aracın ölçüsü farklı olduğu için, girilecek yerler farklı olduğu için kendi aracınıza, kendi hocanızın söylediğine dikkat edin. Bizim girebileceğimiz alanlar C ve B'ler. Girerken debriyaja bastım, sol sinyali verdim. Sağdaki direk ayna hizasına geldiğinde debriyajla beraber yavaşça dönüyorum arkadaşlar. Döndüm. Paralel parkta bildiğiniz gibi yolu ortalamak önemlidir. Soldaki sarı çizgiyle dubalar arasındaki yolu ortaladım. Durdum. Buradan sonrasını paralel park eğitim videolarını izleyerek tamamlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.